Taş mı koyuyor? Ben koydum onu.
Lan ben bir şey yapmadım.
Koyuyor onu, koyuyor.
Ben ne yapacağım?
Hadi geçin.
Ama orada şey Burada her yer görünüyor. Tiyatro da görünüyor. Bana değil.
Ben biz tam. Orada da orada bir giriş varmış. Ha.
Orada da bir oranın da ev var büyük ihtimal.
Gidiyoruz öyle gel.
Orası da evdir.
Gel sen gel. Hadi.
Yok hadi gidelim. Allah var.
Hadi hadi.
Çekiyorum.
Önce ağacını ver. İstemiyorum bir daha bir şey verme.
Güzel.
Tamam ver.
Ne yapayım?
Az önce yapacaktım onu. Ben yandan almıştım.
Nerede?
Dön. Bir gelirim ya sen yoksun ya da kadın yok.
Bakalım bir gidiyor. Koş bir elliler nasıl gidiyor?
Dönüş çekeriz.
Doğru
Aslan vardı. Bak görüyor musun? Aslanın yanında çekerim ben seni.
Ya bunları düşünmemişler o zaman uzun boylu. Tamam. Bir elli geçemiyor.
Abi insanlar altına değilmiş.
Ağaç mı dikmişler gençler?
Hayır o sonradan çıkmıştır canım.
Orada yazıyor bak ne oldu.
Fotoğrafı çekelim.
Hadi gel.